Ben aslında plan oluşturmak istiyorum. Tabii ben şimdi emlakçı olduğum için bizim hedef maksimum derecede portföy alıp bunu doğru rakamlarda, doğru şeyde satmak.
Evet. Evet.
Yani burada işte satış, finans, smart 3 tane 4 tane adıma geçtiğiniz zaman hepsi aynı kapıya çıkıyor. Ne kadar çok satarsan, ne kadar çok portföy alırsan bizim hedef tek oluyor. Dolayısıyla işte evet, şimdi gerek kitapçı gerekse oradaki diğer hanımefendi ve beyefendilerin yaptığı plana, projeye baktığınız zaman işte reklamdır, işte ekip oluşturmadır, satış, pazarlama vesaire, teknik ekip plan kısımlarında bizde bu yok.
Öyle değil işte. Ben size hazır yapılmışını <laughs> göstereyim olmazsa.
Tek kişilik dev kadro mantığıyla ilerliyoruz biz. Burada bir Hayır, ben broker değilim.
Danışmanlarınız yok mu yanınızda?
Ben danışmanım.
Ha, broker değilsiniz. Siz danışmansınız.
Evet.
Bir broker'a bağlı mısınız?
Bir broker'ın yani ofisinde beraber çalışıyoruz.
Tamam.
Beste Hanım'ın belki bilirsiniz.
Geçen planlamada aynı şekilde danışmanın bir şeyini birlikte yaptık. İstersen seninkini hemen gösterebilirim.
Olur, olur lütfen.
Yani hatta dur ismini sileyim de şey olmasın.
Yani ben onu nasıl işte nasıl bir yani işte reklam alma, işte veya reklam verme, sosyal medya destekleme. Zaten bunları biliyoruz ama bunların neresinden başlayacağımızı ve o kısımlarını bilmiyoruz.
Şimdi sizler için, danışmanlar için özellikle bir satış masterclass'ı açıyoruz.
Hı hı, hı hı.
Coldwell Banker bünyesinde. Sevgili Ayşegül'ün şeyine katıldın mı?
Katıldım.
Satmadan satmanın. İşte oradan kayıtları oluşturursan mutlaka satış masterclass'ı Eylül'de başlıyor.
Tamam.
Ona katılmanı tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlarım da ismini not alsınlar. Mesela bak hemen Onur, geçen senin gibi böyle bir danışman, daha doğrusu direktörle ilgili bir ofis direktörünün bir şeyini yaptık.
Lütfen. Tamam.
Seninkini de devşirebiliriz. Mesela dedik, o dedi ki danışman bağlılığını arttırmak istiyorum dedi mesela.
Olur. Hı hı, hı hı.
6 aydan 1 yıla çıkarmak istiyorum turnover'ı, hani işten çıkış şeyini.
Tamam.
Dolayısıyla ofisin vizyon, misyon ve değerlerini aşılamak için kurum uyumu ile ilgili aksiyonlar alacak, eğitim planlarını güncelleyecek. Bunları böyle bir alt kırılımına bunu koyduk.
Tamam.
Danışman verimliliğini %20 arttırmayı hedefliyorum. Bunun için ölçüm kriterlerini belirleyeceğim. Bunları toplamaya başlayacağım. Sonra destek seansları yapacağım gibi basitçe yazdık. Şimdi seninkini de şöyle çevirebiliriz.
Okey.
Bir, sen satıcı boyutunda, satıcıdan yani gayrimenkul satıcısından neydi? Yetki belgesi.
Portföy almak.
Yetki belgesi alma hedefin değil mi?
Evet, yetki belgesi.
Bunu geçmiş dönemlerde kaç tane satıcıyla görüştün, kaç tanesinden yetki belgesi aldın söyleyebiliyor musun adet olarak?
Evet. Yani şu an işte bu işte biliyorsunuz bir etki çevresi var. Bir de hiç tanımadığınız insanlarla ilk temas, arkasından işte bunu dönüştürme olayları var. Tabii etki çevresiyle aldıklarım var.
Evet.
Şu an işte 8-10'da atıyorum %50 civarında ilerliyorum ama
Tamam. Yüzde 70'e çıkarmayı hedefle mesela.
Tamam.
Görüştüğün her 10 kişiden 5 kişiden yetki belgesi alıyordun. Şimdi 10 kişiden 7 kişi. Bunun için ne yapacaksın mesela? Demek ki sen fikri satma, yani seninle çalışma fikrini satma ya da işte ofis tarafından, ofisten verilen eğitimleri tamamlama. Ondan sonra ekstra satış eğitimleri alma.
Tamam.
Arkasından işte aksiyonlarını ölçme. Yani nedir? İşte etki çevresini genişletme, etki çevresini genişletme ve ölçme bunlar aynı zamanda. Yani şu demek, daha önce tanımadığın kaç kişiyle o hafta tanıştın ve potansiyel oluştu. Bu aslında. Yani genişletmek üzere yaptığın aksiyonları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun için ne yapacaksın? Buralara yazacaksın işte şu derneğe katıldım, şuradaki şu etkinlikte şunu yaptım falan, sağa doğru yapacağım diye hedef koyacaksın. İşte daha önce işte Karşıyaka bölgesindeki belediyenin bir şey bir şeyine katılacağım falan gibi buralara yazdın.
Anladım.
Diğer aksiyonlarını ölçmekte her hafta kaç kişiyle görüştüm, kaçına yetki belgesi aldım. İşte her türlü ölçebildiğin kısmı buraya. Hatta şeyi de ölçebilirsin. Hangi sektörden kaç kişiyle görüştün gibi, hangi portföy tipinden. Yani mümkün olduğunca detaylandırmak.
Anladım.
İşte ekstra satış eğitimlerinde Udemy'den mi aldım, Action Coach'tan mı aldım, neler aldım, hangi videoları izledim, insanları ikna etmek üzerine. Yani dolayısıyla böyle bir şey.
Hı.
Geldim buraya şey anlamında bu sefer portföy satış hızını belki yükseltebilirsin. Hızını yükseltmek. Yani sana gelen bir portföy diyelim ki 2 ayda satıyordun.
Anladım.
Onu o 20 güne düşürmek. 20 gün hedefi gibi. Peki bunun için ne yapıyorsun? Aldığın portföyü bu sefer alıcılara anlatırken ki becerilerini geliştireceksin bu sefer. Demek ki burada artık biraz pazarlama aksiyonları, reklam, yine ikna metotları, ikna becerilerini geliştirme gibi.
Reklam.
Hani böyle bunun için ne yapacağımın alt kırımdaki sorularını alta yazıyorsun gibi ve hedef olarak artık hangi hafta bunun için ne yapacaksın? Şu anda son derece sallıyorum ama işini en iyi bilen sensin.
Hı hı. Hello.
Her şey mümkün olsa daha iyi olmasını istediğim şeyleri griye yazıyorum. Sonra bunları alt detaylarını bizim listelerimizden esinlenerek buraya yapıyorum.
Anladım.
Ama birebir aynısını yazmıyorsun.
Tamam.
Kendine uyarlıyorsun. Tamam mı?
Tabii tabii.
Şimdi arkadaşlar bir tane yine bir örnek buradan vereceğim.
Tamam.
Şöyle yapalım.
Diğer sayfayı bir daha açar mısınız? Ekran görüntüsü alayım. Sonra teşekkür ederim.
Yani bu bir örnek tabii ama mantığını anlaman için.
Tamam. Ben evet onunla alt kırımları, eksiklerimi kendi eksiklerime göre detaylandıracağım.
Tamam. Tamam. Şimdi ben herkesi şu anda görmeye çalışıyorum.
Teşekkürler.
Bir yandan ekranda herkesi görecek, tepkilerini görecek şekilde sizleri ayarladım. Bir yandan da şurada bir tane örneği yine gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi dedik ki 90 günde öyle şeyler yapalım ki bir yıl sonra yapmak istediklerimi gerçekleştireyim. Dolayısıyla demek ki ben ciromu belki %30 arttırmayı hedefledim yıl sonunda. Dedim ki ilk 90 gün en azından %10 arttırayım dedim ciromu. Dolayısıyla ne yaptım? Hedef pazarı bir belirle dedim. Çok dağınık, herkese satış yapmaya çalışıyorum.
O yüzden hedef pazarımı önce bir hedef kitlemi, ürün gruplarıma göre hedef listesini bir çıkarayım, rakiplerimi araştırayım, hangi yerde onlardan farklılaşıyorum ve nerede benim için potansiyel ve karlı işler var. Dolayısıyla önce bir onu belirleyeyim dedim alt kırılımında. Sonra ideal müşterimi tanımlayayım. Çünkü onlarla bunu örtüştürmem gerekiyor. Ve bu ideal müşteri için mıknatıs oluşturacak bir pazarlama planı oluşturayım. Bizim o 5 adımdaki. Hani sizinle bir PDF paylaşıldı. İlk sütunda böyle bir sürü aksiyon listesi var. O listelerden seçin size uyanları. Dolayısıyla bir pazarlama planı oluşturmak. Bütün amaç ne? Hedef pazarda ideal müşterimi mıknatısı oluşturup kendime çekmek. Dolayısıyla hepsi bu ciro artışına etki ediyor mu? Evet, etki ediyor alt kırılımında. Sonra satış ekibim varsa onları eğit. Sonra işte 5 adımın aday müşteri sayımı arttırma, teklif sayımı arttırma, tekliften satışa dönüş oranını arttırma, işlem adetini ve ortalama fatura tutarını arttırma, karımı arttırma noktalarını ölçmeye başla dedim. Ve daha karlı ürünlerin tedariğini sağla demişim. Diyelim ki bu bir alsat ürünü. Demişim ki ya bu bazı ürünleri ben hep Avrupa'dan alıyordum. Şimdi işte Çin'den alayım, daha karlı bir şekilde mi acaba yaparım? Yani biraz daha kâra da, hem ciroya hem kâra burada oynuyorum gibi düşünün. Bu sizin planınız, siz uyarlayacaksınız. Sonra ikinci hedef koymuşum. Hatta yıllık hedefimi şu demişim, atıyorum Avrupa'da 5 tane ülkeye satış yapmayı hedefliyorum demişim. Ama ilk 3 ay 3 tanesine en azından karar verip yapmaya başlayayım demişim. Yani bir yıl sonra onu yapabilmek için ilk 3 ay ne yapmaya çalışıyorum? Dolayısıyla ilk 3 ayda da en azından 5 ülke için araştırma yap demişim. İşte İngiltere, Fransa, İtalya, İspanya, Almanya. Bunun için de işte ticari ataşelerle işte ihracat raporlarını inceleyerek, bakın şuraya sağa doğru hangi hafta ne yapacağımı da yazmışım. Önce bir incele, sonra 3 ülkeye karar ver, oradaki rakipleri incele ve her birinde nasıl farklılaşırım ona bak demişim. Sonra ülke bazında rakiplerini belirle, ülkelere giriş stratejilerini belirle, sonra aksiyonları da alta doğru devam ettirebilirsiniz artık. Mantık bu yani, mantığını anlatıyorum. Sonra üçüncü ne? Bir tane departman kurmam gerekiyor. Ekip büyüyor. Bu kadar ihracat ve işleri büyütürken o zaman İK departmanı içinde ne yapmışım? İşe alım yap, onu işe başlat, sonra onunla ilgili bir devreye alma aksiyonu yap. Sonra işte eğitim ihtiyacını çıkar. Yani tüm şirketin eğitim ihtiyacını İK yöneticisi artık orada çalışsın bir şekilde. Ödül takdir sistemi kur gibi stratejik İK'nın konularını alta hedef olarak koymuşum. %100 hepsini yapacak mıyım? Hayır. Belki sonundaki bazı kısımlar kalacak ama bir sonraki 3 aya en azından onları aktarma fırsatım var. Burada da kimlerle yapacağım? Şimdi burada ekibi olanlar kimler? Mesela ekibi olanlar el kaldırabilir mi? Burada ekibi olup da, evet mesela Hakan ve Levent'im var. Burada arkadaşlar Ekibinize bunu aynı şekilde aktarmanız lazım. Yani çünkü tek başınıza yapamayacaksınız. Buradaki en büyük hata şu, planı kendinize saklamak ve sadece siz onları çalıştırıyorsunuz ama ne için çalıştıklarını bilmiyorlar. Dolayısıyla o işte vizyonunuzdan başlayarak, şirketin yıllık hedeflerinden başlayarak, eğer içinde spesifik stratejik bir sır yoksa tabii bazen bazı konuda yatırım yapacaklarını yöneticiler bütün çalışanlarına söylemiyorlar. O konu ayrı bir konu ama bu işi hep birlikte ekibinizle yapacağınız için şurada özellikle sorumlu kişilerin de ismini yaparak onları da heyecanı aşılayarak işi paylaştırmanız lazım. Ve her hafta onları bu aşamalarda nerede kaldıkları konusunda düzenli toplantılarla önlerini açıcı destekleyerek, işte nereye takılıyorlar, başardıklarını takdir ederek bu mekanizmayı ilerletmeniz gerekiyor. Ama hem onları hem de kendinizi. Kendiniz de başarılarınızı kutlayın. Tabii ki dediğim gibi bu işi yapmak kolay değil. Bunu nasıl yapacağınızın bilimi bizim tarafımızda ve 12 haftalık Business Master Class'ta aslında uygulanması konusunu garantileyecek metotları biz size öğretiyoruz. Orada da deneyim oturumuna katılarak bunları nasıl yaptığımızı göreceksiniz bir sonraki aşamada. Dediğimiz gibi kişisel hedefler varsa da buraya koyabilirsiniz.